Siirt Barosu'nun değerli avukatları, baromuza özel mobil uygulamamızla tanışma zamanı geldi. Uygulamamız, meslektaşlarımızın en çok ihtiyaç duyduğu konularda pratiklik sağlamak ve zamandan tasarruf etmek amacıyla tasarlandı. Play Store ve App Store üzerinden mobil uygulamamızı indirebilirsiniz. İlk açılışta bizi oldukça sade bir arayüz karşılıyor. Gördüğünüz üzere en çok kullanılacağını düşündüğümüz menülerin birer kısa yolu ana ekrana eklendi. Sağ alt köşede profil resimlerine tıklayarak kişisel bilgilerinize erişebilir, şifre değişikliği yapabilir ve oturum kapatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sol alt köşede ise bizi menü ekranına götürecek butonumuz yer alıyor. Butona tıklayarak tüm özelliklere erişebilirsiniz. Yönetim Kurulu sekmesinde Siirt Barosu'nun yönetim kurulu üyelerini görebilir ve tek tıkla iletişim bilgilerine erişebilirsiniz. Yönetime sor kısmında her konuda fikir, öneri ve şikayetlerinizi kolaylıkla yönetim kuruluna iletebilir ve kısa sürede ilgili üyeden yanıt alabilirsiniz. Komisyonlar seçeneğinde tüm komisyon ve komisyon üyelerini görebilirsiniz. Baro levhasında arama sekmesine istediğiniz avukatın ismini yazarak iletişim bilgilerine ulaşabilirsiniz. Mesleki dayanışma sekmesinde tevkil ve diğer konularda talep oluşturabilir, talep oluşturan diğer avukatlara yardımcı olabilirsiniz. Dilerseniz direkt talep sahibini arayabilir veya mesaj atarak iletişime geçebilirsiniz. Arayüzde mavi olarak görünen mesajlarınız kısmında talep sahibine attığınız mesajları, yeşil renkli talepleriniz kısmındaysa yardım isteğinize gelen mesajları görebilirsiniz. Talep sahibi olarak yardım isteğinize cevap aldıktan sonra talebinizi silebilirsiniz. Anketler kısmında baronun üyelerin görüşüne başvurduğu konularda fikir beyan edebilir, alınacak kararların niteliğine katkı sağlayabilirsiniz. Hesaplamalar kısmında vekalet ücreti, faiz, harç ve gider avansı hesaplamalarınızı yapabilir ve serbest meslek makbuzu oluşturma robotundan yardım alabilirsiniz. Ücret tarifesi seçeneğinde güncel avukatlık asgari ücret, tavsiye niteliğindeki asgari ücret, arabuluculuk ve uzlaştırmacı tarifelerine kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Form ve dilekçeler menüsünde sık kullanılan şablon form ve dilekçelere erişebilir, staj, ruhsat ve nakil işlemleri için gerekli belgeler hakkında bilgi alabilirsiniz. Baro ilanlar sekmesinde avukatların görebileceği şekilde her konuda ilan oluşturabilirsiniz. Adliye rehber menüsünde Siirt Adliyesi'ndeki tüm birimlerin dahili numaralarına erişebilir, tek tıkla santrali arayabilir ve dahili numarayı tuşlayarak istediğiniz birime ulaşabilirsiniz. İlçe adliyeleri ve cezaevleri sekmelerinden ilçe adliyelerimizle tüm cezaevlerinin iletişim bilgilerine ulaşarak tek tuşlamayla arama yapabilirsiniz.
İzinli hakimler kısmında Adalet Komisyonu Başkanlığından güncel olarak alınan izinli hakim ve savcı bilgileri erişiminize açılacak, yeni izinli hakim ve savcı girişlerinde bildirimle haberdar edileceksiniz. Ajanda menüsünde kişisel notlarınızı alabilir, hatırlatma kayıtları oluşturabilirsiniz. Staj ders takvimi sekmesinden stajyer avukatlar ders programlarını ve ders içeriklerini takip edebilirler. Mevzuat bilgi sisteminden ihtiyaç duyduğunuz mevzuat içeriklerine kolaylıkla erişebilirsiniz. Legal Online kısmından legal arama motoruna ulaşabilir, içtihat taramaları yapabilirsiniz. İndirim anlaşmaları menüsünden avukata özel indirim uygulayan firma ve işyerlerinin bilgilerine ulaşabilirsiniz. OCAS ve UHAP sekmelerinden pratik şekilde OCAS ve UHAP sistemlerine erişebilirsiniz. Afet destek kısmında olası bir afet durumunda konumunuzu tek tıkla baroya bildirebilir, yardım talebinde bulunabilirsiniz. Haberler kısmından baro haberlerine, etkinlikler kısmından eğitim ve sosyal faaliyet bilgilerine, duyurular kısmındansa baro duyurularına ulaşabilirsiniz.